Nutricook'ta sebzeli kuzu kebap yapmak için bütün sebzeleri iri küpler halinde doğrayın. Sırasıyla kabak, et, havuç, et ve turpları tahta şişlere geçirin. Baharat karışımını şişlerin üzerine bulayın. Kişnişleri serpiştirin. 10 dakika buzdolabında dinlendirin. Şişleri Nutricook'un buhar sepetine yerleştirin. Nutricook'un kapağını açın. Suyu koyup ocağın altını en yüksek seviyeye getirin. Buhar sepetini tencereye yerleştirin ve kapağı kapatın. Nutricook'un akıllı kontrol saatini 5 dakikaya ayarlayarak et programını seçin. Buhar çıkışı başlayınca sinyal sesiyle birlikte ocağın altını kısın ve birinci pişirme aşamasını başlatın. Sinyal sesiyle birlikte ocağı kapatın. Program seçiciyi buhar konumuna getirerek düşük basınçta buharlı pişirme aşamasını başlatın. Pişirme bitti sinyaliyle Nutricook'un kapağını açın. Sadece 15 dakikada hazırlanın.